Bir gün aradığın insana hayatını alırsan Sakın ona nefesim denme Ne oldu her nefesi geri veriyor insan Dönlendirilmeyen hüzün, zehirler konuşamadıkların gözlerine dolar Köşe alamadıklarının sözlerine İşte bu yüzden yazıyorum Ne bir söz yazarsın ki bütün bir hayat anlatır. Öyle bir hayat yaşarsın ki bütün sözler anlamsız kalır. İşte öylesine bir öykülerin sonuyormuşum ben. Daha girişinde kandırmışlar beni. Nasıl bir ölümse bıraktığın hala hayattayım. Oysa sen benim yerde bulduğum gökyüzümdün. Bir insanın kalbi defalarca gücüne başkalarına ama bir kere kırılır bazılarına. Her seven kendi aşkının katilidir. Affetmek ağır iyileşen bir yaradır. Ve gerçek yaralar tenin üstünde değil altında kalır. O yüzden ihanet güçsüz aşkları sever. Çok zalim oldukları için değil, kalbimin kapılarını Ölçüsüzce onları açtığım için bu kadar yaralar beni. Anlayacağım, bildiğin gibiyim hala. Yani unutabileceğin kadarım. Ne kötü değil mi? İnsanın sen de kaybolup kendi içinde olmasın. Sana verdiklerime üzülmedim de benden çaldıkların için oturdum. Dilerim Allah'tan bilin kalbim görür Gözlerinin görmezden geldikler Ama her şeye rağmen bu hayattaki En güzel yanlışım sen Ne kadar garip bir dünya değil Kadının kalbi kalbinde sildiklerini aklına yazıyor emekleyerek erikse oyna erkekler Koşarak terk ediyor Kırılmış kollarını sıcağı üşütüyor Yine de üzülmüyorum. Çünkü biliyorum. Allah kimsenin ağlayarak kaybettiğini kimseyi bilerek kazandırmayacak. Ne zordur gözlerdeki gülüşlerle başlayan hikayelerin o gözlerdeki yaşlarla bitmez. Göz bile temizlenmez karşılıksız aşkın lekesi. Sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçendin. Aşk yıllarına güvenmektir dedim sevdim. Aşk bir çıkmaz su yanlışlıkla gelip bilerek çıkmamaktır dedim. Yine sevdim. Nasıl sevdiğimi özlediğimi bilsen. Gittiğin yollardan utanır. Geri gelirdim. Yanlış başlayan şeyler doğru bitebilir miydi? Bitmezdi, bitmedi. Ben hep içinde yaşattım. Keşke arada bir kalbime de orasaydı. Tadına varamadığım aşk, dilimi yakıyorsun bilerdim. İnsan gözleriyle arayıp bulduğunu nasıl unutur kalbiyle? Benim başımı yaslayacak omuzlara değil, ama sıcak taşlara ihtiyacım vardı. Neden bana uzandın? Halbuki sen sevmedikleriyle yaşayıp unutmadıklarıyla ölen insanlardan Ben yoluna yolum yapmıştım. Sen geçerken uğramıştım. Aşk sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim ben bu aşkta en çok seni kaybettim. Aşkın bitişi değil Geri de geride kalan her şey yalandı dolu sevgiye insanı. Geçmişindekini unutamayan en çok şimdisindekini aldatır. Kirletilmiş bir ilişkiyi bir tek ayrılık temizler. Yenilmeden sanma. Kanat çıkmayı bilmeyen koş Koşmayı uçmak zanneder Bir hikayenin daha sonuna geldi işte Hayat ne garip Umadan insanlar adam oluyor Adam sandıkları say yalan Zaten bu hep böyle değil miydi? Kimler yokken bile var gibiydi Kimler elimiz tutarken bile yanımızda değildi Mutlu olmak her şeye sahip olmak değil, sahip olduğun kadarını her şeyi yapabilmekti. Hayat bunu çok geç öğretti. Kaybettik. Biz hep kaybedenler döndük. Bizdeki şans yüzümüze gülmez, arkamızdan gülerdi. Bir sonra benim olan ellerim, şimdi neden ellerim diye diye ağlıyorsam, yenildiğimi sanma. Her gözyaşı ilgi değildir. İnsan insan bazen daha fazla önünde için olur. Evet ya, sabah olacak. Bakalım ben de batan güneş, sen de nasıl doğacak? Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır. Gündelik bakmayı bilen gözdedir. Dişin öğretti bana bazı aşklar aşkı ihanettir. Keşke bana akıl vereceğine, aklımı alacak kadar beni sevseydi taşların yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak hmm. alışmaktır.